Evet, uzun bir aradan sonra tekrar yeniden herkese merhaba. Sponsor hediyem geldi bugün. Açalım. Videosunu çekmek istedim. Hep beraber görelim sponsor hediyemizi. Evet. Haziran ayında 4 üye yapmıştım. 180 sipariş girdi 4 üyem ve sponsor hediyesini kazanmaya hak kazandım. Almaya hak kazandım. Ve şu şekilde evet, çıkarıyoruz. Şöyle kutumuzu koyalım. Evet, Sinbo elektrikli çay makinamız, sponsor hediyemiz. Bu şekilde de içeriğini açalım. Canlı olarak videomuzda görelim. Böyle üst bölümü çok şık. Harika. Akısımızı ve altı. Çıkması çok zor oldu. Bu şekilde. Şu kapaklarını alalım. Bunu galiba. Ve alt bölümümüz böyle. Şu üstüne bunu koyalım. Şöyle. Bu altın kapağı ve elektrik takımı aparatı bu şekilde. Sponsor hediyemiz Sinbo elektrikli çay makinamız. Evet. Hediyemizin son hali bu şekilde. Süzgeç içinde, süzgecimiz de içinde hediyesi. Kullanma kılavuzuyla beraber isteyen herkese böyle bu güzel hediye gelebilir. 4 üye yapıp 180 TL girdikten sonra istediğiniz hediyeyi alabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum herkese. Hoşça kalın.